Dostlarım hepinize merhaba. 2 Ekim Pazar günü için arkadaşlar. 2, 4, 6, 7, 8 maç çıkartmışım. Değerli dostlar, buradan birkaç maç vereceğim. Videolarıma gösteririz. İlgiden dolayı hepinize minnettarım. Teşekkür ediyorum. Düne bir bakalım. Değerli dostlar. Dün bu takıldık arkadaşlar. Standart diyece üst bile olmadı arkadaşlar. 2. O kadar çok kupon yatmış ki ona da üzüldüm. Onu da söyleyeyim değerli dostlar. Artı Hannover Peterborough karşı gol Sporting aldı. Zaten Sporting Bayern Münih arkadaşlar. En favori demiştik. Standart Liège'de sonradan 2.5. Yani bir maça takılmamak lazım. Şimdi de herkes Galatasaray'a takılmış arkadaşlar. 100 maçın arasında arayan, yazan herkes Galatasaray. Bütün ligde maçlar bitti. Galatasaray Adana Demirspor maçı kaldı arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum. Herkes bana soruyor. Ben Porto maçını vermeye, bırak onu, Marsilya maçını vermeye çekindim. Yani işte biz de takıldık. Bir standart diyece arkadaşlar. Halbuki geçen hafta Antwerp Sering United maçını izliyorum. Zor kopardı diyorum. Yani gerçek maçı izledim ya maçı. Acayip bir takım. Arkadaşlar bu takım bir amacı var. 22-23 yaşında nerede Fransa'da bilmem şurada burada futbolcu varsa toplamış. Afrikalı Mafrikalı. Acayip bir takım. Ne olacağı belli değil. Zaten 3 galibiyet aldı. 3'ü de deplasman. Yani o kadar canım acıdı ki bu maça. Onun dışında Roda'nın yenilmesi. Karşı gola Roda dedim olmadı. Yani bu Graafschap'ta neyin nesidir anlamadım arkadaşlar. Bu Hollanda 2. Orana bak ya. Sonuncunun oranına bak ya. 1.20'di 1.42 yapmışlar. Breda'nın yenilmesi. Gerçi Venlo değişik bir takım. Ama bu Bayern Münih arkadaşlar. Bu Bayern Münih her iki yarıyı da alır 2.70'miş arkadaşlar. Bunu gözden kaçırdık. Sonra da 2.70'miş. Bir arkadaş çok yüksek. 1000 lira 1000 lira basmış adam. Vergiye de takılmamak için. Çok büyük basmış. Tebrik ediyorum. Cemil arkadaşın arkadaşı çok büyük basmış adam. Biz göremedik. Değerli dostlar. Biz cesaretli değiliz arkadaşlar. Bir de değerli dostlar 500 kişi video izlemiş. Geçen bir videomu. Abone olanlar %31. Abone olmayan izleyiciler %69. Değerli dostlar. Ondan sonraki video 400 kişi izlemiş. Abone olanlar %38. Abone olmayanlar %62. Dün şu anda 190 kişi izlemiş arkadaşlar. Abone olanlar %26. Olmayanlar %74. Değerli dostlar. Yani abone olmayanlar bizi izliyor arkadaşlar. Tamam, herkese teşekkürler. Minnettarım. Yani bu arkadaşlar iddia oynayanlar gelsin ya. Yani şu WhatsApp grubunu kuralım. Oynayanlar gelsin arkadaşlar ya. Gerçekten yani bu Standart Liège'den o kadar çok kupon yatmış ki hem de ne oranlar arkadaşlar. Yatan kuponun birini okuyayım size. Bayern Münih her iki yarıyı da alır 2.70. Artı Marsilya 2-2.5. Değerli dostlar 2-2.5 her iki yarıyı da alır. Bakın bu da var içinde. Değerli dostlar. Fransa'da ki arkadaş yazabilir. Değerli dostlar. Artı bir maç daha vardı arkadaşlar ama şu anda göremedim. Bir şey Hamburg. Karşılık gol var, Hamburg oynamış adam. Paderborn Darmstadt'ta da karşılık gol var. Yani çok büyük yatıyor Standart Liège'den. Çok büyük yatıyor. Yani nedir? Kafamızı bir maça takmayacağız arkadaşlar. Biri Hull Luton. Luton Town 2-2.5'dan yatmış. Çok büyük. O bizde de oluyor arkadaşlar. O normal. Cosenza arkadaşlar yine yani atan yiyen bir takım arkadaşlar. Yine bir arkadaş çok büyük almış bu maçtan. Onu da tebrik ediyorum. Yani göz ardı ettik. Bu yani kaç 15 oran herhalde arkadaşlar. 14 mu 15 mi? Ondan yeni tanıştık. İtalya'daymış o da. Yani biraz cesaretli olacağız arkadaşlar. Yani bizi izleyip de oynayan da yok arkadaşlar. Yani %30 aynı kişiler şey yapıyor. Bugüne bir geçelim. Yarına bir geçelim arkadaşlar. Bugünden maç vereceğim. Biraz hızlanalım. Değerli dostlar hızlı hızlı geçelim. Arkadaşlar Lazio Spezia 1 diyorum. 1-2.5 diyorum. Diğerine bakalım. Riske girmek isteyenler ev sahibi 2 yarıyı da alır. 2.87. Geç. Kaiserslautern Braunschweig 1 diyorum. 1-2.5 diyorum arkadaşlar. 1-2.5. Karşılık gol var 1. Bunu da deneyebilirsiniz. Oran 3. Ev 2 4.80. Yani bunlara bakarak oynayın arkadaşlar. Tek tek gidin. Midtjylland Viborg 2.5 üstü diyorum arkadaşlar. İlk yarı 2 diyorum. İlk yarı 2 2.5. 2'den 1 olur mu bilmiyorum. Onu söyleyeyim arkadaşlar. 2.5 üstü diyoruz. Sion. Valla ben Sion'un alacağını düşünüyorum ama dünkü maçtan sonra arkadaşlar buraya girmek istemiyorum ya. Bu Balotelli de bu Sion'da yanılmıyorsam 12 11 sonuncuyla oynuyor. Yani sonuncuyla oynanan maçlardan hep korkmuşumdur arkadaşlar ben ya. Bunu çıkalım. Yani sonuncuyla oynanan maçlardan ben korkuyorum. Sion'un alacağını düşünüyorum ama çıktım. Excelsior Ultra arkadaşlar. İlk yarı 1.5 üstü değerli dostlar. Bakalım.
Bu 1.50 oldu mu işte olmuyor arkadaşlar. Yani benim şeyimde 1.50 oldu mu değerli dostlar, ya maç sonu 4-5 gol oluyor ya da maç sonu 1-2 gol oluyor arkadaşlar. Bu maçı da çıkalım. Ha, oynadık mı oynadık arkadaşlar. İlk yarı karşılıklı gol var. İlk yarı 1-2.5, ilk yarı 2-2. Ben Utrecht'in alacağını düşünüyorum. Bunu çıkalım arkadaşlar. O 1.50'yi gördü mü? Hadi eyvallah. Hiç gerek yok. Luzern Young Boys 2.5 üstü diyorum arkadaşlar bu maça da. Hızlı hızlı geçeceğiz arkadaşlar. Bir güne dönmem lazım. Yarın bunun telafisini de yaparız yani. Birinci yarı 1.5. Ben bu maçın 1.5 üstü olacağını falan inanıyorum arkadaşlar ilk yarı. 2.5. Tarafı size bırakıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz yani Senin United bilene gelip alıyor. Beşiktaş Kotri Antwerp. Ben yine 2 diyorum arkadaşlar ya. 10'da 10 diyorum ya. 10'da 10 diyorum arkadaşlar. 10'da 10 diyorum. Antwerp kafasına yatan oynasın arkadaşlar. Kotri'yle oynuyor. Sağ solu belli olmayan bir takım Kotri arkadaşlar. Acayip bir takım. Yani takım acayip bir takım değerli dostlar. 1.58 vermiş. Diğerine bakalım. Müthiş bir ofans gücü yapmış arkadaşlar. Deplasman iki yarıyı da alır. 4.43. Kafanıza yatarsa. Beşiktaş Fenerbahçe arkadaşlar. Birinci yarı karşılıklı gol var. Buna da bakalım. Yarı. Birinci yarı 0.5 üst. Nerede? 2.05 arkadaşlar. 2.05. 1.5 üst. Karşılıklı gol var. Onu bulamadım. Nerede? O da olması lazım ama. Neyse fazla oyalanın. Ben Fenerbahçe kaybedeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. 2-2 en kötü 2-2 skor bekliyorum. Maçlarımız bu değerli dostlar. Bu Manchester City Manchester United maçında ilk yarı 2 bekliyorum arkadaşlar. İlk yarı 2. 2.5 üstü bekliyorum. Ben bu Manchester City'nin maçını da izlemiyorum arkadaşlar. Oynadığı topu da sevmiyorum. Bu Lens Lyon maçı da arkadaşlar. Bu Lens Lyon 2 maç yenildi ama bu maç karşı gol var üstü olur arkadaşlar. Bunu da ekleyelim. Tarafı size bırakıyorum. Değerli dostlar. Bu Real Madrid'i de her iki takım her iki yarıyı da alır. Çok yüksek geldi bana ya. Değerli dostlar. 2.58 çok yüksek geldi yani. Tamam Osasuna 5. falan.
Şimdi gelelim bugüne arkadaşlar. Önce bugünü bir halledelim. Yarın bunu detaylı birkaç maç çıkartırız değerli dostlar. Bugün arkadaşlar Leyton Orient Newport değerli dostlar. Maç 1 olur. Leyton her iki yarıyı da kazanır arkadaşlar. 4.79. Farklı sitede oynayanlar tek maç. Değerli dostlar. Artı ben bu Liverpool'un bu Brighton'ı her iki yarıda da ilk yarıda 1.5 olmak şartıyla arkadaşlar. Bakın 2.98. İki maç arkadaşlar. Liverpool ve Leyton Orient. Değerli dostlar. Bu iki maç. Birinci kuponunuz bu. Arkadaşlar. İkinci kupon. Gillingham Sutton. Siz de girin inceleyin. 2.68, 2.04, Sutton 12-11. Gillingham 2 gol atmış arkadaşlar. Şöyle iç sahasına da bakalım. Gillingham'ın bir gol atıyor, bir maç kazanıyor. Değerli dostlar. Deplasman. Ben bu maçın 2 olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Eğer oynamak isterseniz. Bu maçın 2 olacağını düşünüyorum. İkincisi de bunun yanına arkadaşlar Salford. Şu Grims'i zaten her hafta veriyorum bu iki takımı. 1 diyorum arkadaşlar buna da 1. 3.5 alta falan girmek istemiyorum. 1. Görüntü 3.5 altı olur da futbol bu arkadaşlar. İkinci kuponda o. Salford Sutton. Değerli dostlar. Sürpriz kuponumuz da arkadaşlar şu. Nerede bu? Lincoln var arkadaşlar. Onu çıkartmayı unutmuşum. İngiltere 2'de arkadaşlar. Ya gerek yok, tamam ona 2 diyoruz da arkadaşlar. Ona gerek yok. Onun dışında arkadaşlar Napoli, Liverpool, Napoli, Liverpool arkadaşlar. Leyton Orient 3 tek tek basın geçin. Atletico Madrid, Sevilla Atletico Madrid. Maç sonu 2 diyorum arkadaşlar. Deplasman 2 yarıyı da kazanır. 7.71 deneyebilirsiniz arkadaşlar. Yok Atletico Madrid gol atan o eski Atletico Madrid arkadaşlar. Bunu da deneyin arkadaşlar. Ben 2 olacağını düşünüyorum bu maçın. Şöyle bakalım. Kulüp Brugge'un alacağını ama artık o ligden ben tiksindim dünkü maçtan sonra arkadaşlar. Dünkü maçtan sonra tiksindim yani. Valla bu Werder Bremen Mönchengladbach 1'den 2 attık arkadaşlar. İlk yarı bir maç sonu 2 attık. Bu maça. Üst attık değerli dostlar. Werder Bremen Mönchengladbach karşılıklı gol var attık. İlk yarı karşılıklı gol var. İlk yarı 1.5 değerli dostlar. Olacağını düşünüyorum. Şöyle bakalım. Birinci yarı 1.5. Ben olacağını düşünüyorum. Werder Bremen Mönchengladbach ilk yarı 1.5. Bakın farklı. Liverpool Brighton ilk yarı 1.5 oynayabilirsiniz. Ben Napoli Torino'nun da ilk yarı 1.5 olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle bunun da ilk yarı 1.5'una bakalım. Yani buralardan kupon çıkartın arkadaşlar.
Bu oranlara göre de ilk yarı 1.5 göstermiyor arkadaşlar Napoli maçı. Freiburg, Fulham. Fulham ha arkadaşlar. 3-3 bekliyorum bu maçı. İlk yarı 1.5 bekliyorum. 2.5 üstü bu maç. Fulham, Newcastle. Birinci yarı karşılıklı gol var. 3.99. Bakın arkadaşlar. Birinci yarı karşılıklı gol var. Fulham. Fulham, Newcastle. 3.96. Deneyin arkadaşlar. Deneyin. Şöyle bir daha bakalım. Birinci yarı 3.99 arkadaşlar. Birinci yarı 1.5 üst göstermiyor. Bu 1.28 gösteriyor. Ben olacağını düşünüyorum değerli dostlar. Bunu da bir deplasman 2.5 üst. Ben öyle bekliyorum arkadaşlar. İlk yarı 1.5. Bakın birinci yarı karşılıklı gol var. Bunu şöyle bir bunu oynayalım arkadaşlar. Artı bu Werder Bremen Mönchengladbach arkadaşlar. Birinci yarı karşılıklı gol var. Değerli dostlar. İki maç. Yani bu videoyu kapattıktan sonra da oynayacağım. Bunun da karşılıklı golüne bir bakalım. Birinci yarı 3.22. 3.90 çarpı 3.22 arkadaşlar. Deneyeceğiz. Saatimize bakalım. Saatimize baktık arkadaşlar. Yani ben bu Salford Grimsby'nin de arkadaşlar. Yani Salford'un alacağını yani en yani baba arkadaşlar oynayacağımız bu işte dediğim gibi. Bu Bristol Küper'e de ilk yarı karşı gol var olabilir arkadaşlar. Yani en garanti maçımız arkadaşlar, garanti. Yani para basmaya değer maçımız değerli dostlar bu Werder Bremen Mönchengladbach. İlk yarı karşılıklı gol var arkadaşlar. Yani oynamaya değer. Liverpool da olabilir. Bu Exeter Bristol'un da arkadaşlar 2.5 üst karşılıklı gol var. İlk yarı 1.5 üst. Bu maçta ilk yarı 1.5 ve karşılıklı gol var olabilir değerli dostlar. Biraz sertleşeceğiz arkadaşlar. Bu da 4.06'ymış. Değerli dostlar kenara atacağız. Arkadaşlar değişik kuponlar çıkartacağız. Yani İddaa bizle dalga geçiyor. Biz de onunla dalga geçeceğiz. Yani Napoli arkadaşlar. Yani en güvendiğim maç Napoli arkadaşlar. Liverpool değerli dostlar. Salford.
Ben Inter'in alacağını düşünüyorum ya arkadaşlar. Artık siz de değerli dostlar bugüne yani iki maçı geçmeyin arkadaşlar mümkünse. Her şey gönlünüzce olsun. Bugün de kısa keselim arkadaşlar. Videolar 20-25 oluyor. Zaten arkadaşlar abone olmayanlar izliyor bizim videomuzu değerli dostlar. Yani 200 kişide baktım %30, 60, 140 kişi abone falan değil arkadaşlar. 140 kişi abone değil. Bir beğeniyi eksik etmeyin arkadaşlar mümkünse. Değerli dostlar. Mümkünse bir beğeniyi eksik etmeyin. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu bir cumartesi pazar diliyorum arkadaşlar. Ama bu Leyton Orient arkadaşlar ve Liverpool. Değerli dostlar. Leyton Orient alır. Liverpool alır. İkisi de iki yarıyı da alır. Artık 1-2,5, 1-1,5. Bunlar da deneyin. Ben Liverpool'un şeyinden korkuyorum arkadaşlar. İlk yarı 2-0, 3-0 önde kapatır. İkinci yarı 3-1 olur, 4-1 olur. Dünkü Bayern maçı gibi arkadaşlar. Dün Bayern maçında mesela dün şeyden yattık biz arkadaşlar. Bakın şu maç 3-1. Sporting her iki yarıyı da alır. 2-0. Bakın arkadaşlar. Yattığımız maç ve büyük yattık değerli dostlar. Yani her şeyi deniyoruz. Ev sahibi iki yarıyı da alır. 90 artı 3'te yenilen gol. Yani çok büyük paraları götürdü. Arkadaşlar deniyoruz. Mesela Hannover ilk yarı karşılıklı gol var. Paderborn, Darmstadt ilk yarı karşılıklı tak tak geldi. Değerli dostlar bakın oynadığımız maçlar. Şu Grafschap ilk yarı 1.5 üst olsa arkadaşlar dörtlü kombinemiz tutuyor. 1-0 bitti. Bakın. Dörtlü. Grafschap. Yani bunun gibi değerli dostlar. Yani çok değişik. Porto mesela arkadaşlar. Nerede bu? Buyur. Hepsini denedik arkadaşlar. 4.81. Denedik yani. Hem iki yarıyı da alır. Hem karşılıklı gol var 1, karşılıklı gol var 2. Hepsini denedik. Yani hepsini deniyoruz arkadaşlar. Öyle bir taneyle bir tane bunu bakın burada. Karşılıklı gol var 1, karşılıklı gol var 2'ye kadar oynadık. Değerli dostlar. Bunun gibi yani değişik değişik. Yani şey niye vermedim hala onu düşünüyorum. Tudor'un takımı. Marsilya'yı niye vermedim? Hala onda bir takıldık. Şimdi bir gün herkes bana Galatasaray maçı soruyor arkadaşlar. Yani bu kadar maç bitti o mu kaldı arkadaşlar ya? Bu kadar maç bitti, o kadar maç bitti de o mu kaldı? Yemin ediyorum onu oynayacağım ama Dijon Le Havre basarım 2, 2.5 alt çekilirim. Bakın 2.5 alt diyorum. 1.5 alt diyorum ya. Galatasaray, Galatasaray. Ya anlattım size, gemici arkadaşım var dedim. Bakın arkadaşlar.
Sezon başladığından beri verdiği para 150 bin lira arkadaşlar. Bakın 150 bin. Her hafta Galatasaray'a handikap 2 atıyor. Yine 17 bin attı arkadaşlar. Yine adam kafayı bozmuş arkadaşlar. Geçen hafta diyorum ki ne Fenerbahçe'ye bas. Fenerbahçe takım mı diyor, Galatasaray'a basıyor. Bakın yine Galatasaray'a basıyor. Adam bilmiyor, fanatik abi. Artık bir şey de diyemiyor. Bir şey de diyemiyorsun. Değerli dostlar. Yine 17 bin attı. Adana Demirspor Galatasaray. Galatasaray handikap 2. Adam 17 bin attı. Adamı şey yapamıyorsun. Yani artık adamla iddia da yapmayacak. Yani adam kafayı bir şeylere bozmuş. Yani adamın bir de 5 bin 10 binin altına kuponu yok. Değerli dostlar. Nasıl bir paraymış ben de bilemedim ya. İyi bir kalpli. Çok seviyorum. Muhteşem. Nedir o? Ya bu maça 2'den 1 çok büyük para. Ben sanmıyorum arkadaşlar ya. Bu maç 2 olursa dönmez ya. Vallahi dönmez ya. Yani geçen seneki Basel yok ki arkadaşlar ya. Neyle dönecek? 12, kaç 12 gol atmış 9. Vallahi bilmiyorum, 2'den 1. 1000 bin gönderiyorsunuz da ben bilmiyorum arkadaşlar ya. Ha, alırsa alır, o ayrı bir mesele de yani. Zürih'e bakalım. Sen verirsen öyle golcülerini bedava bedava İtalya Ligi'ne. Onlar da dandik dündük takıma gitmişler. Vallahi hiç. 14'e 15, 6'ya gol bile atamamış. Ya. Geçen sene Zürih'i ya. Ne paralar kazandık geçen sene Zürih'ten. Bu Lillestrøm Bodo Glimt maçı var arkadaşlar. Vallahi birine oynamış biliyor musunuz arkadaşlar? 0-0 skora. Nerede bu 0-0'ı? 12.95 arkadaşlar. 1000 lira atmış. 0-0 skor. Böyle iddaa oynayanlar da seviyorum arkadaşlar. Adamlar bakalım Galatasaray'a takmışsınız arkadaşlar. Yani şu anda 10-15 kişi basılan paralar da herhalde bir 100 bini geçti arkadaşlar. Zaten Denizli 17 bin attı. Ben onu da çözmüş değilim yani. Değerli dostlar. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Şansımız yanımız olsun diyeceğim bu. Değerli dostlar. Üst alt yok arkadaşlar. Yani üstmüş, 2,5'muş karşı. Ben öyle kuponum olmadığı için size de öyle bir kupon vermek istemiyorum arkadaşlar. Hiç oynamadım da, oynamam da. Yani adam basıyor. 4 maç 2,5 üst, 2,5 üst, işte Serik United 2-0 bitti. Hadi eyvallah. Neler kaçırdığımızı yani kuponu da atabilirim arkadaşlar. Marsilya her iki yarıyı kazanır. İşte söyledim. Ha bir de İspanya Ligi var arkadaşlar. O nedir o? 2 10. dakikada 2. Neler yani çok büyük kupon gitti ya. Fransız arkadaş. Çok üzüldüm yani. Değerli dostlar. Hoşça dostça kalın, her şey gönlünüzce olsun.